Aynen öyle hocam.
Bugün sıcak tavaf nasıl yapacağız diyorduk. Gökyüzü bulutlu, hiç güneş yok. Allah'a şükür belki yağmur bile yağar.
Tek başına yapması zor. Öyle yap.
Ya Rabbi, bizden dua isteyen kardeşlerimizin dualarını kabul eyle. Onların hayır dualarını kabul eyle. Çoluğuna, çocuğunu sağlık, sıhhat, bolluk, bereketle yaşamayı nasip eyle.
Gel buraları hızlı atlayalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme rüknü yemanide. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Cebrail aleyhisselam burada bekliyormuş. Rabbena atina duasını edenlere 70 bin melekle dua ediyormuş. Yine kalabalık başladı. Bilenler okuyor hemen işte Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten.
Daha var, daha 100 metre var daha. Tıklım tıklım oldu yine, bakalım ne yapacağız. 4-5. Tura giriyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lillahilhamd. Bismillahirrahmanirrahim ve lillahilhamd. Bismillahirrahmanirrahim ve lillahilhamd. Beşinci şarta girdik.
Aralarda var yani.
Böyle milleti yarıp geçiyorlar işte, onların yüzünden burası tıkanıyor. Bir tur daha dıştan dön, sevaba gir. Böyle kazandıkları sevapları hepsini çarptığı insanlara döke döke gidiyorlar. Bu tersten gelenler de öyle aynı. Yani gelen hacılar burada dikkat etsin işte. Yaptığı her ibadet 100 binle çarpılıyor. Yaptığı bu hatalar da 100 binle çarpılıyor.
Ayollar umuman qolib ketadi.
Ah işte şuradan bu sıkışıklıkta bu milletin içinden çıkmaya çalışıyorlar işte.
Qo'ymasangiz bo'ldi. Saf buzilmaydi. Qo'ymayman, qo'ymayman.
Bunlar da çarpa çarpa grubunu korumaya çalışıyor sözde. Onu ittiriyor, bunu kaktırıyor. Sonra da işte ümre yapıyor.
Çocukları almış. Çocuklar 2-3 tane. Buna binip çocuk da okuyor okuyor gidiyor. Bura Altınoluk. Burası Türkiye'nin olduğu taraf yani. Bu Altınoluk'un suyun aktığı taraf Türkiye'nin olduğu taraf. Allahu Ekber ya. Allah'ım sen doğru yoldan saptırma çoluğumuzu, çocuğumuzu. Şeytanın maskarası etme ya Rabbi. Bizden duayı isteyenlerin de çoluklarını, çocuğunu koru. Müzik pisliğinden, lağım pisliğinden, daha pis olan müzik pisliğinden koru. Müzik pisliğine daldılar mı ondan sonra diğer bütün haramlara dalıyorlar. Çünkü şeytan oradan çekiyor. Müzik pisliğiyle bir lağım pisliği aynı. Efendi Hazretleri buyuruyor. Bir kişi lağıma kirlense temizlenir. Müzik pisliğinde temizlenemez buyuruyor. Bu ümmeti Muhammed'i bu müzik pisliğinden, lağımdan daha pis olan müzik pisliğinden koru ya Rabbi. Allah'ım Rabbim. Küçük çocuk. Hadi inşallah. Gök gürlüyor, yağmur da yağabilir. Tıkadılar yine ortalığı, hiç adım atılmıyor. Rükn-i Yemani köşesine geldik. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu tıkanıkta bu tersten gelenler, yönden gelenler. Bunlara şimdi sevap mı yazılıyor, günah mı yazılıyor? Milletin şimdi buradan tersten zaten haram yazılıyor size. Bu milletin sevap hep bütün haramlar size yazılıyor.
يا رب
Allah.
والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم يا
Ya çekilin şöyle geriye çekilin de açın millete yol verin ya açın. Hacı açın şöyle geri çıkın. Millet geçemiyor, geri çıkın şöyle.
المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك يا مولانا سميع قريب مجيب.
Gök gürledi, belki yağmur yağabilir ama.
وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر.
Şimdi illa oralardan terslerden geleceğiz. Yolları tıkayacağız. Bunlara günah yazılıyor. Başka bir şey değil yani, haram yazılıyor. Tersten gelip milleti zulmedenleri, önünde duranları. Tavaf farz ibadettir. Farz ibadeti engellemek haramdır. Namaz kılan da engellersen o da haram olur.